Sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıf İngilizce dördüncü ünite Wild Animals konusunun kelimelerinin testini yapacağız ve kelime tekrarı yapmış olacağız. Öncelikle Team E L T grubuna bu soruları hazırladığı için çok teşekkür ederiz. İkinci olarak kanalımızdaki yedinci sınıf İngilizce dördüncü ünite kelimelerini önce seyrederseniz sizler için çok daha faydalı bir video olur. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorumlara da kaç tane doğru yaptığınızı yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. İsterseniz haydi başlayalım. Bu arada önce siz kendiniz çözün, sonra bizim çözümümüzü dinleyin lütfen. Evet, gördüğünüz gibi birinci sorunun cevabı geldi sevgili öğrenciler. In the past. Past ne demek? Geçmişte. We could yapabildik. Ne yapabildik? See blue whales in the sea very often. Sık sık diyor mavi balinayı denizlerde görebilirdik. Ama çünkü people didn't hunt them. İnsanlar ne yapmazlardı onu? Geçmiş zaman konusu avlamazlardı. Survive hayatta kalmak demek. Protect korumak. Save de korumak demek değil mi? Evet, haydi gelsin. Evet, cevabımız geldi. If you love pandas. Eğer sen diyor pandaları seviyorsan and want to protect, onları korumak istiyorsan diyor, you can donate money to his organization, to this organization. Onlar bunların organizasyonları için ne yapma? Donate, para yardımında bulunmak demek. Save korumak demekti. Adopt, adopt evlat edinmek demek. Adapt da aynı kelime. Bu da e, adaptasyon, uyum sağlamak demek. Haydi gelsin. Evet, cevabımız geldi. Seals. Seals neydi sevgili öğrenciler? Fok balıkları have a lifespan of about thirty years. Lifespan dediği ömür süresi, yaşamları, yaşam süreci, yaşam alan, yaşamlarının ömür, ömürleri ne kadarmış? Aşağı yukarı otuz yıl yaşıyorlarmış. Habitat, yaşam alanı, pray, dua etmek demek, weight, ağırlık. Evet, bir sonraki soru gelsin. Evet, cevabımız geldi. We should. Biz ne neydi should kelimesi sevgili öğrenciler? Hatırlayalım. Should tavsiye ederken kullanıyoruz. Meli malı demek. Yapmalısın, etmelisin derken bunu kullanıyoruz. We should plant trees. Biz ne yapmalıyız? Ağaç dikmeliyiz. To save the animals. Ne yapmak için? Hayvanları korumak için ne yapmalıyız? Ağaç dikmeliyiz. Wear fur. Ne demek wear fur? Kürk giymeliyiz. Olmaz. Pollute water. Suları kirletmeliyiz. Olmaz. Hunt them. Onları avlamalıyız. Olmaz. Plant tree doğru cevap. Bir sonraki soru gelsin.
Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki sorunun cevabı geldi. Leopards, leoparlar are endangered. Yani nesli tükenmek tehlikesinde olan hayvanlar. Çünkü because people hunt them for their fur. İnsanlar onu niçin avlıyorlar? Fur neydi? Kürkleri için. Illegal, yasal, yasa dışı, silent, sessiz, enormous, anormal, anormal büyük demek, tamam mı? Endangered da tehlike, e, nesli tükenme tehlikesi altında olanlara biz ne diyoruz? Endangered diyoruz. Evet, bir sonraki soru gelsin. Evet, cevabımız geldi. Carnivore, ne ve carnivore? Carnivore neydi? Etçil. Herbivore, otçul, habitat, yaşam alanı. Reptile de sürüngen demek. A polar bear is an example of a carnivore because it eats fish. O diyor neye bu polar bear, yani kutup ayıları ne yerler diyor? Balık yer. Ondan dolayı nedir bunlar? Yani bunlar etçildir sevgili öğrenciler. Evet, sorumuzun cevabı geldi. There are only one hundred, one thousand six hundred pandas left in the wild. Vahşi yaşam alanında bin altı yüz tane panda kaldı sadece diyor. If people don't stop hunting, eğer insanlar onu avlamayı bırakmazlarsa they will become extinct. Neydi extinct? Nesilleri ne olacak onların? Tükenmiş olacak. Nesli tükenmek demek extinct. Wild vahşi demek. Dangerous tehlikeli. Enormous da anormal büyük demek. Olağanüstü büyük. Bir sonraki soru gelsin sevgili öğrenciler. Evet, sorumuzun cevabı geldi. My sister is a member of organization. Kız kardeşim diyor bir organizasyonun üyesiyim. Member üye olmak demek. Üyesiymiş. She works for street animals. Ne için çalışıyormuş o? Sokak hayvanları için çalışır diyor. She feeds, feed beslemek demek. Them every day. Her gün onları ne yapar? Besler diyor. Attacked, saldırmak demek. Donate neydi hatırlayalım. Para yardımında bulunmak, bağış yapmak. Chase, kovalamak demek. Evet. Umarım sizler için faydalı gidiyordur. Sizler için güzel oluyordur bu. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi sorunun cevabı geldi. How long does a giraffe live? Ne kadar zaman yaşar diyor. Tamam mı? Ne kadar mesafe yaşar? About twenty-five years. Yani yirmi beş yıl yaşar aşağı yukarı. Burada ne var? E, measure dediğimizin ölçü. How many kaç tane demek. How tall ne kadar uzunlukta. How long, how often ne kadar sıklıkla. How long ne kadar uzun. Ya bu yatay ne mesafe olarak düşünün. Bu da yükseklik olarak how tall ne kadar demek. Evet, bir sonraki soru gelsin.
Evet, cevabımız geldi. A shark is a, nasıl bir hayvanmış köpek balığı? Shark, köpek balığı. Dangerous animal with sharp teeth. Sharp teeth ne demek sevgili öğrenciler? Sharp teeth, keskin dişleriyle tehlikeli bir hayvandır. It can attack people. İnsanlara ne yapabilir? Saldırabilir. Extinct neydi? Nesli tükenmek demekti. Friendly, arkadaş canlısı. Dangerous, tehlikeli. Small da küçük. Evet. Anlaşıldı değil mi soru? Evet, geçiyoruz. Bir sonraki soru gelsin. Evet, cevabımız geldi. Pandas are pandas lazy animals? Pandalar tembel hayvanlar mı diye soru sormuş. Yes, they move very slowly. Onlar çok yavaş hareket ederler and they spend most of their time sleeping and resting. Zamanlarının çoğunu nasıl geçirirlermiş? Uyuyarak ve dinlenerek. Illegal neydi? Gayri resmi, resmi olmayan. Strong, güçlü. Poisons yeni bir kelime. Neydi bu da? Zehirli demek sevgili öğrenciler. Haydi gelsin. Evet, cevabımız geldi. Which animals can you see in the ocean? Sen ocean neydi? Okyanusta hangi hayvanı görebilirsin burada? Baktım bunlar hepsi kara hayvanları. Sadece burada bu octopus, yani ahtapot, deniz hayvanı, okyanus hayvanı bunlar. Evet, bir sonraki soru gelsin. Evet, cevabımız geldi. Burada soruda bize demiş ki which two animals are in the wrong place in the table? Hangi iki hayvan yanlış sütunlarda bulunmakta demiş. Öncelikle şunları bilmemiz gerekmekte. Mammals memeli, reptiles sürüngen, deer geyik memeli, snake sürüngen, yılan, lizard sürüngen değil mi, kertenkele, crocodile mammals memeli, whale pardon crocodile sürüngen, lizard sürüngen, whale balina bu memeli doğru, fox da memeli. O zaman ne olacak? Bu lizard buraya gelmiş olacak. Fox da buraya gidecek sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki soru gelsin. Evet, sorumuzun cevabı geldi. This is the bigger than. Burada comparative konusu var, hatırlarsanız görmüşsünüzdür sınıflarda. Comparative iki nesneyi karşılaştırıyor. Bigger than other, diğer hayvanlardan daha büyüktür. It lives in the oceans. Nerede yaşar diyor? Okyanuslarda yaşar. Which animals is in it?
Hangisi olacak burada? Hepsinden daha büyük. Bu da sizi yanıltabilir. Bu da okyanusta yaşıyor. Eyvallah. Bu da okyanusta yaşıyor. Eyvallah. Ama hepsinden daha büyüktür. Diğer memelilerden daha büyüktür. O zaman ne olacak burası? Bu olacak değil mi? Balina. Evet. Bir sonraki soru gelsin sevgili öğrenciler. Evet, cevabımız geldi. Find the false matching. Yanlış eşleşmeyi bulunuz demiş bize. Elephant fil, tusk fil dişi doğru. Tiger kaplan, fin yüzgeç yanlış. Eagle kartal, wing kanat doğru. Snake yılan, scale onun pulları böyle. Bu da doğru. Onun için cevabımız bizim burada hangisi bu? Evet, bir sonraki soru gelsin. Evet, soruda ne diyor sevgili öğrenciler? Which picture describes the sentence below? Hangi resim diyor? Hangi resim? Aşağıdaki speech bubble'da konuşma balonunu ifade etmekte. Konuşma balonunda ne yazıyor? We should stop overhunting. Yani biz avlanmayı bırakmalıyız, durdurmalıyız diyor. Cevap ne olacak ondan dolayı bizim burada? Cevabımız bu. Evet sevgili öğrenciler, testimizin sonuna geldik. Umarım sizler için güzel ve faydalı bir video olmuştur. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve de yorumlara kaç doğrunuzun olduğunu yazmayı unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.